Evet, Osmanlı Türkçesi arşiv belgelerinde yeni bir belgeye geçiyoruz. YouTube Zafer Şık kanalı olarak arşive dair önemli belgeler paylaşmaya devam ediyoruz. Evet, bu metnimize şuradan başlıyoruz. Şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veliyi nimetim, efendim. Veliyi nimetim, efendim. Evet. Şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veliyi nimetim, efendim. Daha önceki videolarımızda da arşive dair videolarımızda da ifade etmiştik. Padişahım ve sultanım gibi ifadeler onların makamlarına hürmeten üstte yukarıya yazılırlar. Bulundukları kısım boş bırakılır. Burada da padişahım buraya yazılmış. Evet, nasıl okumamız gerekiyor? Şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim, padişahım. Şu kısım hüküm kısmı. Yani burada bir durum söz konusu. En sonunda da padişahın yazmış olduğu bir not var. Tabi bu illa padişah tarafından doldurulmuş manasına gelmez. Onun bir yanında bulunan bir katip tarafından veyahut vezir tarafından doldurulmuş olma ihtimali yüksek. Çok nadir şekilde padişahlarda böyle not düştükleri oluyor kendi hatlarıyla. Şeyh Muslihiddin nam kimesne rikab-ı hümayunlarına rikab-ı hümayunlarına takdim ettiği takdim ettiği bir kıta arzu halinde bir kıta arzu halinde. Ermenek, Ermenak diye yazılmış. Ermenek kazasında, Konya'ya bağlı şu an. Vaki Nura ya da Nure Sofi, evet Nure Sofi Türbesi Vakfı'nın yevmi bir akçe vazife ile tevliyeti, evet günlük bir akçe vazife ile tevliyeti, evlada meşruta, evet evlada meşruta ve sahibi arzuhal ve sahibi arzuhal, evet sahip ve arzuhal bitişik yazılmış ve sahibi arzuhal dahi evladı vakıftan, evladı vakıftan iken ecanipten Seyyid Yahya, ecanipten Seyyid Yahya nam kimesne ber takrib tevliyeti merkumeye mutasarrıf, tevliyeti merkumeye mutasarrıf olduğu beyanıyla, olduğu beyanıyla refinden, refinden kendiye tevcih olunmuş, kendiye tevcih olunmuş, tevcih olunmuş istida, evet, ve kendi evladı vakfından ve kendi evladı vakfından olduğunu müş'ir bir kıta, müş'ir bir kıta ilamı ibraz eder. Bir kıta ilam ibraz eder. Ve kendi evladı vakıfından olduğunu müş'ir bir kıta ilam ibraz eder. Bundan akdem, bundan önce sahibi arzı hal merkum ilam-ı meskuru, evet, ilam-ı meskuru, merkum ilanı meskuru ibraz ile bir defa dahi, ibraz ile bir defa dahi davaya tasaddi edip, evet, davaya tasaddi edip ya da edip ancak tevliyeti merkume, tevliyeti merkume mezkür Seyyid Yahya'nın, mezkür Seyyid Yahya'nın altmış dokuz tarihinden, altmış dokuz tarihinden, yani bu da altmış dokuz tarihi derken bin iki yüz altmış dokuzu beyan ediyor. Berü üzerinde, Berü üzerinde olup otuz altı sene, otuz altı sene tasarrufundan sonra, evet, tasarrufundan sonra, sonra sat, kafi, nuni, ra ve h şeklinde tasarrufundan sonra ile bitişik yazılmış sonra kelimesi. Aherin evladiyet iddiası yolunda, aharın, evet, başkasının, aharın evladiyet iddiası yolunda olmadığı, olmadığı ibraz ettiği ilamın balasına, ibraz ettiği ilamın balasına ruusu, evet, şurası ruusu Hümayun kaleminden, Hümayun kaleminden, ruusu Hümayun kaleminden ilam olunmuş iken, ilam olunmuş iken, şimdi ilam yazılan, şimdi ilam yazılan mahalli kesüp yerine sade kağıt yapıştırıp, evet, şimdi ilam yazılan mahalli kesip yerine sade kağıt yapıştırıp arzu haliyle beraber beraberine, evet, arzu haliyle beraber, beraberine takdim, evet, takdim Etmiş olmala, etmiş olmala kestiği ilam kaydı Ru'usu Hümayunları kaleminden, Ru'usu Hümayunları kaleminden başkaca bir şukkaya, evet, başkaca bir şukkaya ihraç ittirilip, ettirilip manasında cümlesi maruzu, maruzu atebe-i ülyaları. Evet, cümlesi maruzu atebe-i ulyaları kılındı. Kılındı. Manzur-u Hümayunları buyruldukta. Evet. Manzuru Manzuru Hümayunları buyruldukta ferman, şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veli nimetim, efendim, padişahım hazretlerinindir. Evet. Veli nimetim, efendim, padişahım hazretlerinindir. Yani bir kişinin evrakta sahtecilik dediğimiz kısmı icra etmiş ve bununla ilgili padişaha bir yazı yazılmış. Bakalım padişah efendi ne cevap yazmış. Evet. Böyle, böyle Adem'e, böyle Adem'e yani adama sahtekar, sahtekar derler. Evet, böyle adama sahtekar adam derler. Cevap verilip, cevap verilip kağıtları battalda hıfz oluna. Evet, böyle adama sahtekar derler. Cevap verilip kağıtları battalda hıfz oluna. Battalda hıfz oluna. Evet, battal resmi evrakların saklandığı çuval oluyor.
Bu evraklar o çuvala girdiği zaman o çuval mühürleniyor ve arşivlere kaldırılıyor. Buna battal dedikleri o resmi evrakların tutulduğu çuval, haral ya da eski tabirle efendim. Evet, bu belgemiz de böyleydi. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu ve benzeri arşiv metinlerini okuyabilir ve arşivlerde kendinizi bir nebze de olsun ilerletebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.